Evet takipçilerimiz, yeni bir yayınla daha birlikteyiz. Bu kanalımızda pratik bilgiler de paylaşıyoruz. Gündeme dair önemli videolar da paylaşıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdi çileğin sapını çıkarma ile ilgili pratik bir bilgi vereceğim. Bu genelde çocuklarınız için, ufak çocuklarınız için çok işe yarayacağını düşünüyorum. Bir pipet alıyoruz. Bir çilek. Gördüğünüz gibi malzememiz bu kadar basit. Şimdi küçük, dar bir pipeti tercih edin. Çileğin alt kısmından takıyoruz. Şu şekilde ittiriyoruz ve bu kadar, görüyorsunuz. Bu kadar basit. Tekrar edelim. Özellikle çocuklarınız için gerçekten çok pratik bir uygulama. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok basit. Şimdi az önce eşim uyardı iki konuyla ilgili, önemli konuyla ilgili. Onu da sana atıyorum topu canım.
Ya evet, şimdi bunları böyle çilek reçeli yaparken kullanmak da çok pratik olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bunları ayıklamakta bayağı zorlanıyoruz ya da ayıklamak yerine ucunu kesebiliyoruz. O zaman ya hem tam çıkmayabilir hem de mesela çileğin belli bir kısmında ziyan oluyor.
Tam çıkmıyor o zaman da, değil mi? Bak şimdi burada hiçbir şey kalmıyor.
Böylece hem çileği ziyan etmeden hem de bütünlüğünü koruyarak çilek reçeli yapabiliriz. Tabii böyle küçük küçük çileklerde daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Biz şimdi göstermek için bu çileklerle yapıyoruz. Onun dışında ne yapılabilir diye sordu eşim az önce de. Mesela çikolata fondü yapıyoruz meyvelerle çocuklara, biliyorsunuz. Mesela bu delikler, ben şimdi göstereyim. Mesela şöyle erimiş çikolataları içine doldurup ondan sonra buzlukta dondurup bunları böyle birer çilekli çikolataya çevirebiliriz aslında. Çok da lezzetli olur.
Evet. Onun için deliği biraz daha büyük yapmak için büyük pipet kullanılabilir.
Yok, ha, büyük pipet kullanılabilir ama bu da yeterli olacaktır. Çok da fazla çikolata olmasın. Yani çok da sağlıklı olmuyor. Çok çikolata.
Başka bir şey de konulabilir içine. Size kalmış bir şey.
Krem şanti konabilir.
Belki çilek sevmeyen ya da
E, çikolata konabilir.
Bal.
evet, Dorukçumuzdan da bir öneri geldi. Sen balı çok mu seviyorsun Dorukçum?
Yani tabii
Tamam, bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
<laughs> balı dondurmak biraz zor olacak gibi.
Dondurma değil, direkt içine koyup.
Hı hı.
Değil mi?
Ah, dondurma demişken dondurma da konabilir.
Evet, dondurma da konabilir.
Hı hı.
Dondurma, çilekli dondurma. Deneyelim mi?
Hı hı.
Hayır, hayır, kaymaklı dondurma daha güzel olur.
Olur.
Evet, kaymaklı, çilekli. Neyse. Evet, afiyet olsun.